Şehitler tepesi boş değil. Biri var bekliyor ve bir göz nefes almak için rüzgar bekliyor. Türbesi yakışmış bu kutlu tepeye. Yattığı toprak belli. Çuğul asker diye Destanını yapmış Kasireye kanmış Bir el ki ahretten uzanmış Edeple gelip Birer birer Öpsün diye faniler Öpelim Temizse dudaklarımız Fakat Toprağı toprağa temiz değilse ayaklarımız. Rüzgarını kesmesin gövdeler. Sesinden yüksek çıkmasın. Mutuklar kasideler. Geri gitsin alkışlar geri. Geri gitsin ellerin yapma çiçekli. Çekler yeter. Söyledi söyleyenler demin. Gel Süngül Yiğit. Alkışlasınlar. Şimdi sen söyle. Söz senin. Şehitler tepesi boş değil. Toprağını kahramanlar bekliyor. Ve bir bayrak dalgalanmak için rüzgar bekliyor. Destan öksüz, sükutu derin meçhul askerin. Türbesi yakışmış bu kutlu tepeye. Yattığı toprak belli